ChatGPT çıktıktan bu yana girilen promptlar sonucunda ChatGPT araştırması nasıl yapıyor? Kaynakları, web sitelerini nasıl sıralıyor sorusunu kendinize hiç sordunuz mu? Açıkçası bu benim en çok sorduğum sorulardan bir tanesi ve dijital pazarlama alanında da en çok aranan cevaplar bu soruya yöneldi. Ben de yapay zeka S E O serimizin bu videosunda ChatGPT'nin girilen promptlar sonucunda nasıl arama gerçekleştirdiğini, hangi kelimeler ile nereden kaynak topladığını sizlere aktarmaya çalışacağım ve uygulamalı olarak göstermeye çalışacağım. Şimdi karşımızda üç farklı prompt var. Bir tanesi nasıl yapılır, bir tanesi e-ticaret ve bir tanesi de bilgi alma odaklı uzun bir soru. Sizler bu benzer soruları sorduktan sonra sohbetinizdeyken sağ tıklayıp incele diyerek açılan Google Dev Tools ekranından ilk olarak A yani Network alanına giriş yapın. Daha sonrasında sohbet ekranındaki sohbet U R L'inizin C slash'tan sonra gelen kısmını kopyalayın ve filter kısmına yapıştırın. Ve burayı yenileyin arkadaşlar. Sohbetiniz yenilenmiş olsun. Seçeneklerin de tüm seçenekler olarak seçildiğinden emin olun. En yukarıda filtrelenmiş dosya adıyla ya da sohbet I D'si ile gelen bir JSON dosyası göreceksiniz. Buna girdikten sonra response alanına giriş yapın. Bu sayede ChatGPT'nin verdiğiniz prompt çerçevesinde oluşturduğu response'un dökümünü, araştırma mantığını, nasıl çalıştığını bize özetleyen bir yapı karşımıza çıkacak. Burada C T R L F dediğimizde ilk olarak query yazıyoruz. Yani query yazıyoruz. Gördüğünüz gibi karşımıza Search Model Queries adında bir alan çıktı. Yani arama modelinde kullanılan anahtar kelimeler, query'ler, sorgular alanı çıkıyor. Burada ChatGPT'ye sorduğumuz soru neydi? Türkiye'den vizesiz gidilebilecek otuz günden fazla konaklanabilecek ülkeler hangileridir diyoruz. ChatGPT nasıl bir araştırma yapmış? Turkey Visa Free Countries diye bir arama gerçekleştirmiş. Yani Türk vatandaşlarına otuz gün boyunca ücretsiz vize veren ülkeler adında bir sorgu gerçekleştirmiş. Yani aslında ChatGPT'nin bizim promptumuza cevap vermek adına kullandığı arama metodunun birincisini query üzerinden tespit ettik. Aramaya devam ediyoruz. Şöyle query olarak arayalım. Şurada da gördüğünüz gibi Türk vatandaşlarına yüz günlüğüne free vize veren, yani ücretsiz vize veren ülkeler diye bir arama daha gerçekleştirmiş. Bu da ikinci sorgumuz. Bu sayede aslında bu prompt çerçevesinde ChatGPT'nin aradığı sorguları tespit etmiş olduk. Burada web search özelliğimiz aktif değil, tamamen beş nokta bir üzerinden arama gerçekleştirildi ve gördüğünüz gibi sonuçlar burada karşımıza çıktı. Bunu tespit etmenin birinci yolu da query mantığı üzerinden gösterdiğim yapı ile arama yapmanız olacak.
Diğer metodumuz ise ref type. Yine buraya gelip ref type olarak aradığımızda gördüğünüz gibi search yaptığını, yani search metodunu kullandığını görüyoruz. Hemen aramamıza devam edelim. Burada news odaklı bir referansı kullandığını görüyoruz. Yani haberler kaynağını araştırmış. Hemen aramaya devam ediyoruz. Search, search ve news olarak aramasını tamamlamış. Şimdi bazı kaynaklarda veya bazı promptlar çerçevesinde akademik kaynakları da araştırıyor. Ancak burada salt olarak doğrulanması gereken bir bilgi, insan sağlığını etkileyen bir bilgi olmadığı için, istatistiksel bir amacımız olmadığı için ne yapmış? Akademik kaynaklarını araştırmamış. Biz şimdi ChatGPT'nin araştırma metodu sonucunda neye baktık? Query'e ve referans type olarak search ve news'lere odaklandığını gördük. Şimdi tekrar bir query olarak bakalım. Bunu gidip Google'da aratalım. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Wikipedia'nın çıktığını görüyoruz. Türkiye'nin government kaynaklarından bir tanesi çıktı. Zaten bir tane önerilere baktığımızda hemen Wikipedia'yı, vize indeksi gibi kaynakları görmekteyiz. Aşağıya inelim. Yine Passport Index'in burada olduğunu görüyoruz. Kaynak olarak önerilerden bir tanesi. Gidiyoruz. Dışişleri Bakanlığı, Visa Index gibi kaynakların burada yer aldığını görebiliyoruz. Bunları da gidip bu sorguyu gerçekleştirip search mantığı üzerinden bizim aynı Google'da yaptığımız gibi Web Run üzerinden elde ettiğini görebilmekteyiz. Tool olarak da web tool'unu kullandığını görüyoruz. Bu birinci promptumuzun incelenmesiydi. Bir diğer promptumuza gidelim. Bu promptta neyi sorduk? iki bin yirmi beş yılında yapay zeka odaklı S E O nasıl yapılır sorusunu sorduk. Yine network alanına gidiyoruz. Chat'imizi kopyaladık. Buraya yapıştırıyoruz ve sayfamızı refresh ediyoruz. Bunu e, yaparken sohbetin tam olarak bittiğinden emin olun. Şurada prompt göndermeye hazır olarak kaldığından emin olun. Yani her şey tamamlanmış olsun. Tekrar JSON'a gidelim. Response alanına tıklayıp query yazıyoruz ve query'leri burada görebiliyoruz. Burada da web search'ümüz aktif. Web search'te nasıl bir araştırma yapmış? A I Driven S E O trendleri diye bir araştırma yapmış. Bizim girdiğimiz prompt'u parçalayarak böyle bir hale getirmiş. Tekrardan ref alt type olarak bakalım. News kaynaklarını araştırdığını görüyoruz. Time of India. Evrensel bir soru sorduğum için global kaynaklara odaklanmış arkadaşlar. Search kaynağını burada görmekteyiz. Publish date'leri burada aldığını görüyoruz. En önemli noktalardan bir tanesi. Yani aslında içeriğin publish date'lerine buradan erişebiliyor ve güncel olup olmadığını buradan görebiliyor. Bu da demektir ki içeriğimizin güncelliği ChatGPT sıralamalarında önem arz eden kriterlerden bir tanesi. News kaynaklarından The Verge'ı almış. Şimdi biz e, incelemeye devam ettiğimizde News ve sadece search yapılarını burada görüyor olacağız. Ve bunu ek olarak da akademiyayı görüyoruz. Akademik kaynaklardan araştırma yapmış. Referans type olarak bunu sınıflandırmış. Bu her promptta gelmiyor. Sadece bu tarz promptlarda gelebiliyor. Salt bilgi içeren promptlarda gelebiliyor. Akademik desteği olabilecek, araştırma yapılmış olabilecek konularda gelmekte. Archive nokta org üzerinden bunu gerçekleştirmiş. Bu da önemli bir detay. Yani akademik kaynakların sayfamızda yer alması, referans olarak gösterilmesi, dış link olarak gösterilmesinde büyük önem arz ettiğini buradan görebiliyoruz. Şimdi tekrar query olarak bakalım. Nasıl araştırmıştı? A I Driven S E O yirmi beş trendleri diye araştırmıştı. Hemen bakıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi kaynaklarımız çıkmaya başladı. Bize hangi kaynakları önerdiğine tekrar bakalım. Bunu artık kapatabiliriz. Neyi önermiş? Polygon Interactive, Z E O nokta org'un kaynağını önermiş. Polygon, Polygon. Birden fazla madde için farklı kaynakları kullanmış ve arşivin Generative Engine Optimization teriminin yer aldığı kaynağı gördüğünüz gibi kullanmış. Eğer biz Generative Engine ile ilgili bir yazı yazacaksak, A I Driven S E O ile ilgili bir yazı yazacaksak bu kaynağa referans vermemiz aslında önemli bir kazanım bizler için olabilecektir. Araştırmaya devam edelim. Neden bahsetmiştik? Create time, publish time'ların çok önemli olduğunu söylemiştik. Direkt buradan entries'leri, title'ları, snippet'ları alabildiğini görebiliyoruz. Ve tabii ki de publish date'imizi burada da görmekteyiz. Bu sorgunun news tarafına bakalım. News tarafında aslında buradan çekiyor. Görüyorsunuz. Bize verdiği kaynağı bir tekrar gözden geçirelim. En alta iniyorum. Burada kaynakları görüyorsunuz. Ancak sol tarafta yer alan kaynaklardan bazılarının burada yer almadığını görebiliyorsunuz. Yani aslında şöyle bir detay da var. S E O nokta com kaynağını araştırma yapısında kullanmış. Ancak bize burada referans kaynaklar arasında vermemiş, sadece buradaki yapılarda vermiş. Bunu görebilmekteyiz. Mesela digital scout nokta com. Hemen bakıyoruz. Şurada yine more, yani daha fazla kaynak içerisinde yer alıyor. Ancak alıntılananlar içerisinde yer almıyor. Bu da demektir ki her kullandığı araştırmada, her, e, başvurduğu kaynağı bize alıntılamıyor. Bu da aslında bizim trafik kaybımızın temel nedenlerinden bir tanesi olabilir. Bizim kaynağımızı kullanıyor ancak alıntılamıyor. Şimdi üçüncü farklı promptumuza gidiyoruz. Burada bir e-ticaret sorgusu gerçekleştirdik. otuz altı numara kadın ayakkabısı deri, kahverengi ve beş bin T L bütçeli arıyorum şeklinde bir çıktıya ulaşmak istiyoruz. Promptumuz bu. Prompt çerçevesinde bana önerdiği dört tane gördüğünüz gibi kaynak var. dört tane ürün var. Hepsi burada. Boyner, Şöyle tıklayalım. Boyner elle hepsi burada. Ürün resimlerini görebiliyoruz. Burada yine hepsi burada Tergan, Trendyol. Burada da Tuna ayakkabı üzerinden çekim yaptığını görebiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi Shopping Research aktif edilmemiş. Şimdi incele diyelim. İnceledikten sonra Network alanına gidiyoruz. Yine sohbetimizin I D'si üzerinden hemen çalışmamızı başlatalım. JSON dosyamıza geldik. Burada yine istersek benzer yapılarda araştırma gerçekleştirebiliriz. Zaten temel odağımız query olacak. Query'ler üzerinden baktığımızda kahve deri kadın günlük bot şeklinde bir arama gerçekleştirmiş. Ben burada günlük diye bir kelime kullanmamışım. Kahverengi şeklinde kelimeler kullanmışım. Burada query bazında bunu alabildiğini görmekteyiz. Tekrardan devam edelim. Bize verdiği kaynakları şurada feature tag olarak verdiğini görebiliyoruz. Mesela Boyner ve Others olarak verdiği şunu günlük bot olarak bir kategorizasyona sokmuş. Bunu günlük bot olarak nitelendirmiş ve diğerlerini deri, günlük olmayan botlar olarak listelerini görebiliyoruz. Burada da feature tag yapısını kullanmış. Bunun için hemen şu bize önerdiği günlük bot sayfalarına bakalım. Gidiyoruz. Gerçekten ürün içerisinde günlük bot yazıyor. Ürün isminden bunu çektiğini görebiliyoruz. Zaten dikkat ederseniz söz konusu sayfaların title'larını da buradan çektiğini görebileceksiniz. Hemen şöyle yapalım. Title şeklinde aratıyoruz. Title'lar merchant yapılarını burada çekebiliyor. Bakın feature tag'leri çekmiş. Markalı şık bot olarak hepsi buradakileri sınıflandırmış. Mesela hemen gidelim. Hepsi buradaki ürünü ziyaret ediyoruz. Hakiki deri kadın klasik bot. Bakın burada günlük bot kelimesi yok. Tergan üzerinden getirmiş. Şurada şık kelimesini aratalım. Şık kelimesini burada çok sık geçtiğini görmekteyiz. Bu da aslında söz konusu araştırma neticesinde G P T'nin ürünü markalı şık bot olarak nitelendirmesine sebep oluyor. Tabii bunu şu şekilde de karşımıza getiriyor. Aynı ürünü hepsi burada da Tergan'ın kendi sitesinde ve Trendyol'da görmüş arkadaşlar. Her zaman ne diyoruz? Bizim ürün, hizmet veya servislerimizin birden fazla kaynakta temsil ediliyor olması daha fazla öne çıkmasına neden olacaktır. Çünkü taranılan veri tabanında, ChatGPT'nin veri tabanı olarak kullandığı aramalarda daha çok biz bahsediliyor olacağız ve Tergan'ın önerilmesi gibi biz de bu şekilde önerilebiliyor olacağız. Ürün detaylarına gidelim. Aslında burada kullanım alanı günlük vermiş ama burada verilen ürün de şu ikisi aynı olmasına rağmen burada farklı bir ürünü getirmiş. Trendyol'a bunun bir muadilini getirmiş ve muhtemelen de ürün adının Aynı şekilde başlamasından bunu getiriyor. Stok kodu olarak baktığımızda stok kodu burada bozuluyor. Ancak şuradan title'ın yüzde doksan aynı diye bunu bizlere getirmiş. Bunu da nasıl getiriyor? Feature tag olarak kullanıcıya taglendirilmiş şekilde sunuyor. Kalın bot olarak bir tane Tuna ayakkabıdan çıktımız var. Onu da zaten burada title'dan çektiğini görebiliyoruz. Şurada kalın diye aratalım. Birçok yerde geçtiğini görmekteyiz. E, bu videodan önceki videomuzda Shopping Research mantığını nasıl çalıştığını sizlere aktarmaya çalışmıştım. E, orada ürün detaylarının sayfamızda ne kadar geçiyor olması, bunu sık tekrar ediyor olmasının öneminden bahsetmiştim. Bir diğer detay, ürün fiyatlarına artık erişebiliyor. Price olarak geldi. Gördüğünüz gibi ve price'e göre bunu farklı bir etikette getirdi. Biraz bütçe üstü diye getirdi. Neden? Ben beş bin T L bir yapı bütçe sınırı vermiştim. Bu da onu aştığı için burada karşımıza çıkıyor. Burada ChatGPT'nin H T M L üzerinde yer alan dataları işlediğini biliyoruz. O yüzden yapısal verilerimiz de aslında sayfanın arka planında H T M L'de geldiği için price'lar, ürün stok durumları, stok kodları burada karşımıza çıkabiliyor. Zaten dikkat ederseniz stokta olmayan bir ürünü bizlere önermedi. Bu da oldukça önemli bir detay. Artık sonuçların nasıl özetlenip kullanıcıya, e, kullanıcının intentine göre sunulduğunu da burada rahatlıkla görebiliyoruz. Burada da ref type olarak bakalım. Gördüğünüz gibi bu sefer karşımıza bir şey çıkmayacak. Çünkü Shopping Research mantığını burada kullandı. Referans olarak bunları kategorize etmesine ihtiyaç kalmadı. News, Search veya akademik olarak o yüzden bir referans type yapısı bulunmuyor. Varyantlarla ilgili bilgilere erişebildiğini görebiliyoruz. Bu bizim için önemli detaylardan bir tanesi. Varyant diye arattığımızda çok sayıda, e, varyant metasının JSON içerisine geldiğini görmekteyiz. Bakın burada bir tane ürüne gitmiş ancak bu ürünün available olmadığını bizlere söylüyor. Kalın topuklu deri botta, e, varyant olarak muhtemelen bir eksiklik var. Hemen bakalım. Evet, gördüğünüz gibi siyah varyantı burada bulunmuyor. Bunları da çekebiliyor. Çok rahat bir şekilde bunları da kullanıcının, e, erişimine isterse sunabilir veya bu şekilde gizleyebilir. Bunu da rahatlıkla burada görebilmekteyiz. Varyantları da buradan çekebiliyor. E-ticaret için en önemli detaylardan bir tanesi de bu. Ürünümüzle ilgili sunabildiğimiz birçok detayı tabii doğru olacak bir şekilde, e, web sitemizde, sayfamızda, title'ımızda, açıklamamızda net bir şekilde sunmamız gerekiyor. Elle kahverengi deri bot şeklinde bir query var. Title'dan zaten buradan yola çıkmış. Bunlar da bizim için önemli detaylar arasında yer almakta arkadaşlar.
Burada da kendisine nasıl bir yol çizdiğini görüyoruz arkadaşlar. Connector OpenAI Shopping üzerinde deri kahverengi kadın ayakkabısı araştırın şeklinde kendi bir task oluşturmuş ve daha sonrasında zaten bunları bize sunmaya başlıyor. Bu da önemli meselelerden bir tanesi. Çünkü verdiğimiz promptları burada aslında parçalayıp bu parçalama neticesini karşımıza çıkartıyor. Bence buradaki feature tag'leri iyi ele almak lazım. Özellikle e-ticaret tarafında bunlar çok büyük bir önem arz edecek. Sayfamızda yer vermemiz bence önemli. Günlük deri bot bunlardan bir tanesiydi. Markalı şık bot, kalın topuklu deri bot ve biraz bütçe üstü premium botlar şeklinde dört farklı segmente ayırmış. Bunlar da bize şunu gösterebiliyor ki ürünleri segmente edebilme kabiliyetine de artık Shopping Research ile birlikte erişmiş ve bu da bizim için önemli detaylardan bir tanesi. Summary olarak ne kullandığını da burada görebiliyoruz. Hemen bunu sizin için farklı bir ekranda da açacağım. Ee, çok uzun bir text kullanmış çünkü. Bunu size şurada açayım. Burada user'ın ne istediğini bölüyor. Bakın tam olarak direkt prompt'um burada. Ve daha sonrasında burada aramalarını artık taglemeye başlamış. Günlük bot. Bakın burada Türkçesini de getiriyor. Elle kelimesini buradan günlük botla birlikte getirmiş. Ayrıca Boyner üzerinden klasik, ofis, ofise uygun gibi yapıları getiriyor. Bunu da klasik bot olarak taglediğini görmüştük. Hepsi burada da bunu da tespit edebildiğini bizlere söylüyor. Ve son olarak da bunları sneaker, casual, elegant olarak bizim için nitelendirmiş. Bu da aslında Shopping Research mantığının az da olsa nasıl çalıştığını bizlere aktarıyor. Tabii her prompta göre burada aldığımız detay değişebilir. Prompt'un intentine göre değişebilir. Burada yine create time, update time gibi detayları da aldığını rahatlıkla görebilmekteyiz. Evet arkadaşlar, yapay zeka S E O serimizin bu bölümünde ChatGPT promptlar sonucunda nasıl araştırma yapıyor? Neleri nerede araştırıyor? Nereden faydalanıyor gibi sorulara cevap vermeye çalıştık. Gördüğünüz gibi Google Dev Tools üzerinden JSON datalar ile fikirler elde etmeye gayret gösterdik. Tabi bunlar bu cevap mantığı, ChatGPT'nin çalışma mantığı değişiklik gösterebilir ilerleyen dönemlerde. Ancak temel olarak bunlar bize gerçekten fikir sunuyor. Özellikle web search'te kullandığı kelimeler çerçevesinde önemli detayları buradan tespit edebildik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.